İyi günler arkadaşlar. Konumuz asitler ve bazlar. Öncelikle sizlerle birlikte ben Milli Eğitim kazanımlarına bakmak istiyorum. Bakalım neler öğrenmemiz isteniyor. Bir, asit ve bazların genel özelliklerini ifade eder. Demek ki asit ve bazların özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Asit ve bazlara günlük yaşamdan örnekler verir. Demek ki günlük yaşamda karşımıza çıkan asit ve bazları da bilmemiz gerekiyor. Günlük hayatta ulaşılabilecek malzemeleri asit baz ayracı olarak kullanır diyor. Demek ki asit baz ayraçlarını da bilmemiz gerekiyor. Maddelerin asitlik ve bazlık durumlarına ilişkin pH değerini kullanarak çıkarımda bulunur diyor. Demek ki pH cetvelini de kullanmayı bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle sizlerle asit ve baz tanımından başlamak istiyorum. Asit nedir diyorum. Asit, sulu çözeltilerinde hidrojen iyonu veren maddeler asit olarak adlandırılır. Yani benim bir maddem var, suda çözündüğünde hidrojen iyonu açığa çıkartıyorsa ben buna asittir diyorum. Baz nedir dediğimde suda çözündüklerinde ortama O H iyonu yani hidroksit iyonu veren maddelere ise baz diyorum. Benim maddem suda çözündüğünde O H iyonu açığa çıkartıyorsa o zaman bu bazdır diyorum. Bazen sorularda şu şekilde de karşımıza çıkabiliyor. Hidrojen iyonu sayısı hidroksit iyonu sayısından fazladır diyor. Yani ortamda baskın olan iyon hangisi? Hidrojen iyonu. Sayısı fazla ise asittir. Hidroksit iyonu sayısı hidrojen iyonu sayısından fazladır dediğinde ise hidroksit iyonu sayısı nasıldır? Baskındır. O yüzden o da bazdır diye ifade ediyorum. Şimdi bazı asit ve bazlara bakmak istiyorum sizlerle birlikte. Ama bunun öncesinde anahtar kelimelerimizi verelim. Asitler için ahlatır diyoruz, bazlar için ohlatır diyoruz. Yani ne demek? Asitler biliyorsunuz ki arkadaşlar tahriş ediyorlar, yakıyorlar. Elimize değdiği anda bizi ne yapar? Ahlatır, canımızı yakar. İşte asitin A'sı, hidrojenin H'si ahlattı. Asitler ne meydana getiriyormuş sulu çözeltilerinde? Hidrojen iyonu meydana getiriyormuş. Bazlar ise günlük hayatta en çok kullandığımız baz örneklerinden birisi olan sabun. Sabunla ellerimizi güzelce yıkadığımızda oh mis gibi koktu diyoruz, rahatlıyoruz değil mi? İşte o yüzden bazlar da ohlatıyor arkadaşlar. Yani hidroksit iyonu açığa çıkartıyor sulu çözeltilerinde. Şimdi bu anahtar kelimelerden yola çıkarak asitlerimizle başlayalım. Ne dedik? Asitler ahlatır, hidrojen iyonu açığa çıkartır. Dikkat ederseniz genelde bizim asitlerimiz hidrojen iyonuyla başlıyor. Birinci örnekte hidroklorik asit var. Suda çözündüğünde hidrojen iyonu açığa çıkartmış asittir diyorum.
İkinci örneğimde sülfürik asit var. Suda çözündüğünde yine hidrojen iyonu açığa çıkartmış. Asittir diyorum. Üçüncü örneğimde fosforik asitim var. Yine dikkat ederseniz bakın H ile başlıyor. Hidrojen iyonu açığa çıkartmış. O zaman asittir diyorum. Ama illaki benim bütün asitlerim H ile başlamak zorunda değil. Örnek olarak karbondioksit gazımız var burada. Suda çözündüğünde yine aynı şekilde hidrojen iyonu açığa çıkartıyor. O yüzden ben buna da ne diyorum? Asit diyorum. Önemli olan sulu çözeltilerinde hidrojen iyonu açığa çıkartmalıdır, çıkartmalarıdır. Bir diğer örneğim bazlar. Bazlarda ise ne dedik? Bazlar ohlatır değil mi? O zaman birinci örneğimizde biz ne görüyoruz? Sodyum hidroksiti görüyoruz. Sulu çözeltisinde ne açığa çıkartmış? Hidroksit iyonu açığa çıkartmış, bazdır diyorum. Yine kalsiyum hidroksit örneğinde sönmüş kireçtir bu. E, sulu çözeltisinde hidroksit iyonu açığa çıkartmış, ohlatmış. O zaman biz buna da baz diyoruz. Ama bakın burada özellikle O H'ları görebiliyoruz. Ama illaki görmek zorunda mıyız? Hayır. N H üçte yani amonyakta olduğu gibi. Sulu çözeltisinde yine ne yapıyor amonyak? O H yani hidroksit iyonu açığa çıkartıyor. O zaman benim için önemli olan unsur ne? Sulu çözeltisinde O H iyonu açığa çıkartması. O takdirde ben amonyağa da yine ne diyorum? Baz diyorum arkadaşlar. Evet. Bir diğer özelliğine geçelim. Asitler ne dedik? Ahlatır dedik. Yani aşındırıcı etkiye sahip. Kumaşı, mermeri, metali ne yapıyor? Aşındırıyor. Bazlarda anahtar kelimemiz ohtu değil mi? Ele kayganlık hissi veriyor. Aynı sabunda olduğu gibi. Cam ve porselenleri tahrip ediyor, matlaştırıyor. O yüzden şu unsurlar da önemli. Asitler kumaş, mermer ve metalleri aşındırırken bazlar cam ve porselenleri tahrip eder, aşındırır diyebiliriz. Peki bunun sonucu olarak ne açığa çıkar? Metaller mesela, met, özür dilerim, asitler metalleri aşındırıyorsa o zaman ben asitleri metalik kaplarda saklamamalıyım. E, aynı şekilde bazlar da camları aşındırıp tahrip ediyorsa o zaman ben bazları da cam kaplarda saklamamalıyım sonucuna ulaşabiliyorum arkadaşlar.
Bir diğer özelliğine geçelim asit ve bazların, elektrik akımını iletip iletmemeleri. Her ikisine baktığımda da ne yapıyor arkadaşlar? Sulu çözeltileri elektrik akımını iletiyor. O yüzden ben asitlerle bazları elektrik akımını iletip iletmediğine göre baktığımda ayırt edemiyorum. Bunlarda sorular şöyle gelebilir. Mesela böyle bir sistem kurulur. Denir ki işte bunun içinde benim bir miktar çözeltim var. Pili ve ampulü takıyorum. Hangi sıvılarda elektrik akımı iletilir ve ampul yanar diye. O zaman benim burada e, asitik bir çözeltim de olabilir, bazik de bir çözeltim olabilir. Çünkü hem asitlerin hem de bazların sulu çözeltileri elektrik akımını iletiyor. O zaman ben buraya limonlu su da yazabilirim, e, sirkeli su da yazabilirim ya da herhangi bir baz da yazabilirim arkadaşlar. Ama unutmayın ki şeker, şeker C altı H on iki O altı diye formülü var. Şeker asit ya da baz değildir. Asitler ve bazlar gibi iyonlarına ayrılmaz. O yüzden şeker arkadaşlar, şekerli su elektrik akımını iletmez diyoruz. Asitlerin bir diğer özelliği tatlarının ekşi olması, bazların ise acı olması arkadaşlar. O zaman ben asit ve bazları tatlarına bakarak da ayırt edebilirim. Tabii bu bütün asit bazlar için geçerli değil, yani tadına bakılmaması gerekiyor. Şöyle bir bakalım isterseniz asitlere ve bazlara günlük hayatta neler var kullandığımız. Asitler tatları ekşi olanlar, turunçgiller, gazlı içecekler, yoğurt, süt, elma, domates. Bunların yanında eklemek istedim. Mide öz suyu ve akü de asitlere giriyor. Bazlar ise tatları acı olanlardı. Çikolata, bitter çikolata yediğinizde hatta acı bir tat gelir ağzınıza. Mayonez, kabartma tozu, tabii diğer örnekleri de vermek istiyorum aynı zamanda. Şampuan, deterjan, kan, çamaşır suyu, sabun ve bağırsak içi arkadaşlar bazlara örnek olarak verebiliriz. Bazen ağzınıza şampuanın ya da sabunun tadı gelebilir. Yine dişlerinizi fırçalarken diş macununun tadını alabilirsiniz. Onların da acı olduğunu fark edersiniz. Bir diğer nokta, asitleri bazlardan ayırt etmek için indikatörler kullanılır. Yani ayraçlar. Aynı şekilde bazları da asitlerden ayırt etmek için indikatörler kullanılır. Yani ben maddemin asit ya da baz olduğunu öğrenmek istiyorsam indikatör dediğim ayraçları kullanmak zorundayım. Bunlar neler? Bir turnusol kağıdı, iki fenolftalein, üç metil oranj olmak üzere arkadaşlar. üç tane ayracımız var. En çok çıkanlar. Turnusol kağıdında anahtar kelimemiz anneler kızartır, babalar morartır. Yani anne dediğimiz asit A ne yapıyormuş asitler? Kızartıyormuş. Yani kırmızı renge dönüştürüyormuş.
Aynı şekilde baba derken B baz. Peki bu neye dönüştürüyor? Mora, yani maviye dönüştürüyor arkadaşlar. Fenolftalein asitlerde renk değişimi göstermez ama bazlarda pembe ve kırmızı renk oluşturur. Yine aynı şekilde metil oranj damlatıldığında asitler kırmızıya, bazlarda sarı rengine döner diyoruz. Ama arkadaşlar genelde yorum sorularında bu bilgiler zaten size veriliyor. Bilmenizde fayda var, bilmemiz gerekiyor. Ama genelde yorum sorularında bunlar veriliyor. Asit, şimdi asit ya da baz ifadesini biz P H cetvelinde gösteriyoruz. P H cetveli dediğimiz şu cetvel. P H cetveli sıfır ile on dört aralığında e, arkadaşlar tam ortasındaki yedi nötr. sıfır ile yedi aralığı asidik iken yedi ile on dört aralığı baziktir arkadaşlar. Ama tam orta nokta yedi nötr. Örnek saf su. Buradan sıfıra doğru ilerledikçe maddelerimin asitliği artar. Aynı şekilde yediden on dörde doğru ilerledikçe ise baz e, kuvveti artar diyebiliriz. Yani normalden uzaklaştıkça iki tarafında kuvveti artıyor. Örnek burada yine görebilirsiniz. Nötr olarak saf suyu vermiş. Önce asitlerimize bakalım. Süt, yağmur suyu, ekmek, kahve, domates, sirke, limon suyu, mide asidi, sülfürik asit diye asit kuvveti artarak gösterilmiş. Bazlara bakalım birlikte. Tükürük, kan, deniz suyu, kabartma tozu, sabunlar, deterjanlar, amonyak, kalsiyum hidroksit, çamaşır suyu, sodyum hidroksit diye baz kuvveti artarak verilmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi asitlerimizden biz bahsetmiştik ama tekrardan bahsedelim burada. Günlük hayatta yiyecek ve içeceklere, asitlere örnek verecek olduğumuzda üzüm, sirke, elma, ekşimiş süt, yoğurt, limon, kola, kola, gazoz, çilek, turşu, meyve suyu, reçel görüyoruz. Hepsinin de nasıl tatları ekşi diyebiliriz arkadaşlar. Burada karınca verilmiş. Karınca formik asit salgılar. Ee, karıncanın yanına biz aynı zamanda e, arıyı da ekleyebiliriz. Karınca ısırdığında, arı soktuğunda arkadaşlar bir yanma hissedersiniz. İşte o salgıladıkları asit nedeniyle gerçekleşir. Buraya bir yıldız işareti koyuyorum. Nötralleşme tepkimelerinde buraya tekrar dönmek istiyorum. Şimdi bir diğer Kağıdımıza geçelim. Bunlar ise arkadaşlar daha kuvvetli asitlerimiz. Hidrojen klorür dediğimiz tuz ruhu, nitrik asit dediğimiz kezzap, sülfürik asit dediğimiz saç yağı var arkadaşlar. Şurada şuna dikkat çekmek istiyorum. Evet, dikkat ederseniz asitler ahlatırdı. Hep H ile başlıyor dedik ama hepsi için geçerli değildi bu. Şurada O H'ı görüyorsunuz ya, sakın buna baz demeyin. Çünkü C O O diye tarif ettiğimiz şu temel aslında bir asittir arkadaşlar. Bütün olarak alındığında asetik asittir, sirke asitidir. Ee, bunun dışında şimdi bazlarımıza geçelim. Bazlarımıza zaten örnek verdik. Çikolata, mayonez, kabartma tozu, şampuan, deterjanlar gibi. Ama özellikle e, sanayide kullanılanlara baktığımızda sodyum hidroksitimiz var. Bu özellikle katı sabun yapımında kullanılıyor. Diğer ismi sud kostik diye geçer. Bir diğeri potasyum hidroksit. Bu da sıvı sabun yapımında, Arap sabunu, şampuan gibi yapımında kullanılır. Diğer ismi potas kostiktir. Kalsiyum hidroksit bayağı bildiğimiz bu hani evlerin badanasında kullanılan suyla karıştırıp e, mikropları öldürmek için hala daha kullanılan kireç, sönmüş kireçtir arkadaşlar. Magnezyum hidroksit ve amonyak var. Dikkat ederseniz bazlar ohlatıyordu. Genelde sonları hep neyle bitiyor? Ohla bitiyor. Ama şurada N H üç hariç amonyak. Neye bakıyorduk biz baz olup olmadığına? Sulu çözeltisinde O H iyonu verip vermemesine göre bakıyorduk arkadaşlar. Şimdi geldik asit ve bazların tepkimesine. Asit ve bazlar bir araya geldiklerinde tepkimeye giriyorlar ve yeni bir madde oluşturuyorlar. Biz biliyoruz ki eğer yeni bir madde oluşuyorsa kimlik değişimi var demektir. Yani kimyasal değişim gerçekleşmiş demektir diyoruz. Şimdi asitle baz aynı ortamda bulunduğunda ne oluşturuyormuş yeni madde olarak? Tuz ve su oluşturuyormuş arkadaşlar. Demek ki maddeler özelliklerini tamamen kaybetti. Yepyeni maddeler oluştu. Kimlik değişti. Kimlik değişimi olduğu için kimyasal değişim. Örnek olarak hidroklorik asitle sodyum hidroksit bir araya geldiğinde arkadaşlar sofra tuzu oluşuyor ve aynı zamanda su meydana geliyor. Şimdi sınıfta özellikle bazı arkadaşlarınız şunu sormuştu bana konuyu anlatırken. Öğretmenim, e, nötralleşme tepkimeleri dediğimiz bu asit baz tepkimelerinde illaki sonuç nötr mü olur? Yani e, sonuç illaki yedi mi olur pH'ı diye sormuşlardı. Şunu anlatmak istiyorum ben size. Biliyorsunuz ki bazen E, tepkimeye giren ürünler artar. Yani hepsi kullanılmaz. Bu durumda ne olacaktır? O madde ortamda kalacaktır. Ortamda kalacağı için baskın olacak ve ortamın özelliğini belirleyecektir. Mesela eğer asit baz tepkimelerinde giren maddeler içinde asit artarsa ortamda asit kalacağı için ortam asidik olacak. Asit baz tepkimesinde girenlerden baz artarsa ortamda baz kalacağı için ortamda bazik olacaktır arkadaşlar. Örnek olarak hemen şunu göstermek istiyorum size. Burada hidroklorik asidim var. Bir de arkadaşlar potasyum klorürüm var. Bunlar tepkimeye girdiklerinde ne diyor? Eşit hacimlerde. Eşit hacimlerde tepkimeye girmek zorunda. Yani bundan A kadar girdiğinde bundan da A kadar girmek zorunda. Potasyum klorürle su meydana geliyor. Şimdi bakıyorum. Grafikte verildiği gibi nötralleşme tepkimesine girmiştir diyor. Evet, bakıyorum. Asidim var ortamda. Bazım var ortamda. Her ikisi de kuvvetli. Kuvvetli asit ve kuvvetli baz. Kuvvetli asit ve kuvvetli bazın tepkimeye girdiğinde neyi meydana getirecek? Tuzu meydana getirecek ve bir de suyu meydana getirecek. Ama grafikte verildiğine göre asitten A kadar tepkimeye girmiş. A, şöyle diyelim, asitten ortamda A kadar var. Bazdan ise ortamda ne kadar var? iki A kadar var. Peki ne kadarı girecek? Her ikisinden de eşit hacimde girecek. Yani A kadar asidim benim bitecek ve sıfır olacak. Tükenecek. Peki bundan da A kadar girmek zorunda. O zaman ne olacak? iki A'dan A'ya kadar in, inecek ve A kadar tepkimeye girecek ama ortamda ne kadar daha bazım kalacak? A kadar bazım kalacak. O zaman benim burada artan şey ne? Baz. Artan baz olacağı için her ne kadar tuz oluşursa oluşsun ortamda baz olacağı için ortamın bazik olacak arkadaşlar. Bu da o sorunun cevabı diyebiliriz. Peki nötralleşme tepkimeleriyle ilgili olarak açığa çıkan tuzla ilgili bazı bilgiler verelim. Bununla ilgili olarak neler diyebiliriz? Ee, öncelikle tuzumuz bir katıdır ve kristal yapıdadır diyebiliriz. Sulu çözeltileri, sulu çözeltisi elektrik akımını İletir diyebiliriz. Aynı zamanda tuzumuz normal şartlarda nötr olacağı için herhangi bir indikatörü yani ayırıcı ne yapacaktır? Değiştirmeyecektir şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi günlük hayatta nötralleşme tepkimeleri nerelerde var? Mesela diyelim ki biraz önce size söylemiştim. Şurada e, özellikle tekrar değinelim demiştim. Eğer kağıdımı bulabilirsem. E, arı diyelim ki soktu. Ne var onda? Zehrinde asit var. Asit olduğuna göre ben onu nötrlemeliyim. Nötrlemek için ne yapmalıyım? Hemen karşısında bazı kullanmalıyım. O yüzden karınca ısırmasında ya da arı sokmasında orada asit olacağı için onu nötrleyebilmek için baz kullanmak durumundayım arkadaşlar. Ee, peki vücudumuzda bu nasıl işliyor? Asidik yiyecekler yiyoruz. Ağzımızın içi asidik oluyor. Bu durumda e, dişlerimiz, ağız sağlığımız bozulabilir. Bunu önleyebilmek için diş macununu nasıl kullanıyoruz? Bazik kullanıyoruz ki ağzımızdaki asit baz tepkimesiyle birlikte nötralleşme sağlanabilsin diye. Aynı şekilde bazı kişiler e, midelerinden rahatsızdır arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki midemizde mide öz suyu var ve e, mide öz suyumuz seyreltilmiş hidroklorik asit e, midemize ne yapabiliyor? Zarar verebiliyor. Fazla salgılandığı durumda, hastalık durumlarında. Böyle durumlarda doktorların verdiği ilaçlar bazik oluyor. Böylelikle asit baz dengesi sağlansın diye. Yine midemizdeki e, asidik ortam bağırsaklara geldiğimizde pankreasın salgıladığı pankreas öz suyuyla ve aynı zamanda karaciğerin salgıladığı safra salgısıyla baza dönüşüyor arkadaşlar. Yani o asidik ortam bağırsaklarda bazik ortama dönüş sağlıyor. İlk önce nötrlüyor, sonra da bazik ortama dönüştürüyor diyebiliriz arkadaşlar. Bununla ilgili aklıma başka şu anda gelmiyor. Son olarak asit yağmurları diyoruz. Normal şartlarda biz biliyoruz ki saf suyun pH'i nedir? yedidir. Yani nötrdür diyoruz. Ama yağmur suları da nötr mü? Hayır, yağmur suları asidik. Neden asidik arkadaşlar? Çünkü ilk başta biz ne demiştik? Havada elbette ki bildiğimiz bir gaz var, karbondioksit gazı. Karbondioksit gazı olduğu gibi aynı zamanda havada su buharı var. Karbondioksit gazı ile su buharı birleştiğinde ne açığa çıkıyor? Hidrojen gazı. Yani ortam ister istemez zaten neye dönüşüyor? Aside dönüşüyor arkadaşlar. Ama bunun yanı sıra Eğer daha farklı gazlar da varsa işin içinde asit oranı gittikçe artıyor. Yani pH düşüyor. Eğer pH beş nokta altıdan da düşükse, yani asitlik oranı arttıysa asit yağmurları meydana geliyor. Peki asit yağmurlarına sebep olan gazlar neler? İlk önce söyledik zaten, karbondioksit gazımız var. Ama bunların dışında asit yağmurlarına asıl neden olan kükürt dioksit ve azot dioksit gazlarımız var. Bu gazlar havadaki su buharı ile tepkimeye girerek sülfürik asit, nitrik asit gibi maddeleri oluşturuyorlar. Bunlar da bulut ve sis içerisinde su damlalarına yapışarak yeryüzüne düşüyorlar. Böylelikle asit yağmurlarına sebep oluyorlar. Yani bu süreçte asıl e, sorumlu olan insan faaliyetleridir diyebiliriz arkadaşlar. Peki neler yaptığımızda asit yağmurları meydana geliyor? bir. Fosil yakıtların kullanılmasında. iki. Taşıt egzozlarından çıkan atıkların havaya karışmasında ve sanayileşmede. Görmüş olduğunuz şu gazlar açığa çıkıyor ve bu gazlar havadaki su buharı ile birleşerek asit yağmurlarına sebep oluyor arkadaşlar. E peki böyle bir durumda asit yağmurları yağdığında nasıl sonuçlarla karşı karşıya kalıyoruz? Bir de onlara bakalım. Göllere ve akarsulara düşen asit yağmurları sudaki asit dengesini bozuyor ve balıkları etkiliyor. Bütün canlıları etkiliyor. Balıkların bu durumdan etkilenmesi besin zinciri yoluyla bizleri de etkilemektedir. Bir diğeri, havada bulunan sülfat solunum yoluyla alınmakta ve bronşit, astım, kanser gibi çeşitli hastalıklara neden olmaktadır. üç. Topraktaki alüminyum çözülmesine, alüminyumun çözülmesine neden oluyor. Ağaç köklerinin besinlerden faydalanmasını engelliyor. dört. Sorularda çok, çok sık çıkıyor. Mermer, kum taşı veya kireçten yapılan ve içerisinde kalsiyum karbonat bulunduran tarihi eserlere zarar veriyor arkadaşlar. Biz zaten demiştik, asit ne yapıyordu? Tahriş ediyordu, zarar veriyordu mermere, kirece, kireç taşına gördüğünüz üzere. Aynı zamanda neye zarar veriyordu? Metallere zarar veriyordu. Metallerle tepkimeye giriyordu değil mi? İşte asit yağmurları da bu yüzden araç kaportalarına, aynı zamanda ormanlara, doğaya e, zarar veriyor, olumsuz etkiliyor arkadaşlar. Bu şekilde özetleyebiliriz.